Sonra sizi alalım. Buyurun.
Peki Türk Mutfağı adı altında yaptığınız çalışmalar ve hani yaptığınız çalışmalar nelerdir ve bu altında hani Türk Mutfağı adı altında biz neler yapabiliriz? Onun için.
Ben benim arkamdan Ramazan Usta versin. Arkadaşlar şu an Türk mutfağını alıp farklı boyutlara getirmeye gerek yok. Tabii ki de bizler kendi mutfağımızın bir köşesinden tutup mutfağımızı daha modern bir halle, daha bir modern sunumla özünü bozmadan gün yüzüne getirmemiz gerekiyor ya da olduğu gibi gün yüzüne getirmemiz gerekiyor. Şimdi yakın zamanda birinci Gastro diye bir oluşum yapıldı. Birinci Gastro'da ben şahsım adına ve biz konfederasyon olarak çok güldüm. Oradan bir örnek vereceğim, çok uzatmayacağım, isim de kullanmayacağım. Bir tane İzmir'de kendi işletmesi olup ben işte bahsettiğim olay parasıyla şeflik konumu almış bir arkadaşımız ince hamurun arasına milföy hamuru gibi bir hamur düşünün. 3 sıra çaprazlama kesilmiş. Arasına kaymak, üstüne fıstık kapatmış. Cep telefonunda fotoğrafı var yani, keşke yansıtsaydım neyse. Bunu baklava diye birinci gastro işte vesairesinde ortaya sundu. Şimdi arkadaşlar böyle baklava mı olur? Baklavanın bir yapılması var, bunun bir hamuru var, bunun bir pişme süresi var, bunun bir şerbeti var. Şimdi bunu oraya getirip bu Türk mutfağının değeridir, bu Türk mutfağı baklava budur diyemezsin. Böyle bir hayat yok. Sen Türk mutfağına nasıl sahip çıkarsın? İleride imkan olur, şef olursun, tamamen kendi imkanlar doğrultusunda mutfağın ön plana çıkarırsın. Şu an öğrencisin, araştırmalar yaparsın. Az önce bahsettiğimiz konu, önce Türk yemeklerini öğrenirsin, kendi mutfağını öğrenirsin ki bizim mutfağımız gerçekten sınırsız. Bunları öğrendikten sonra diğer mutfaklara geçersin, bu şekilde mesleğine sahip çıkarsın. Bugün piyasada 3 tane tatlı bilen pastacıyım diyor. 4 tane makarna yapıp 4 tane et bilen şefim diyor. Böyle bir hayat yok arkadaşlar. Türk mutfağına sahip çıkmak istiyorsanız Türk mutfağını öğreneceksiniz. Türk mutfağını öğrendikten sonra da ben özünü bozmadan bu mutfakta neler yapabilirim? Örnek veriyorum, bugün Türkiye'de Rakı kullanılarak lokumlar yapıldı. Yapılabilir. Niye? Özümüzde var. Atıyorum işte kuru fasulye püresinden pastırmalar, bifroller yapıldı. Buna benzer şeyler yapıldı. Ya bakın ben dahi bifrol diyorum ya. Ne kadar alışmışsınız görüyorsunuz yani. Türk işte sarma demiyorum, et dolama demiyorum, bifrol diyorum. Dediğim gibi arkadaşlar sizin anlattığınız bu hataları biz zamanında yaptık. Biz 5 yıl, 6 yıl, 7 yıl önce füzyon mutfağı denilen 2000 yıldan sonraki uygulamalarda bunları uygulayan, bunları tanıtan yine belki bizlerdik. Ama biz hatalarımızı gördük. Dedik ki çok büyük yanlışlar yaptık biz. Biz yaptık, bizden sonra gelecek arkadaşlar buna yapmasın. Biz bir yol açtık, sizler de devam edin lütfen. Teşekkür ediyorum. O son.